Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altı'dan herkese merhaba. Bugün Covid on dokuz aşısını halkımıza soracağız. İyi seyirler diliyorum. Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Nedenini öğrenebilir miyiz peki?
Yani bunu uzmanlar öneriyor. Türkiye'ye aldılar sonuçta ve siyasi bir karar da değil. Siyasiler tarafından da alınmıyor. Türkiye'de işini yapan uzmanlar tarafından alınıyor. Bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. Güveniyorum ve mecburiyet gibi geliyor bana.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
Ya o da Çin'den çıktı, bilemiyorum şimdi.
Bundan dolayı aşı olmayı düşünmüyorum diyorsunuz. Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
Ya sağlıklıyım ondan, bir aşıya da güvenmiyorum yani Çin'den gelen aşıya. Onun için olmuyorum.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz. Devletimize de güveniyoruz. İnşallah olacağız ki zamanı gelirse.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, çünkü aşının daha bir belirtileri yok yani yan etki yapabilir mi, yapmayabilir mi?
Hayır,
E, hayvanlarda deniliyordu ilk, ilkinde ama şu an herhangi bir şey yok, karantinası yok yani.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Abla şöyle diyeyim, yani çip diye bir şey varmış herhalde. Konuşuluyor sosyal medyada. Yani ben o yüzden yaptırmak istemem açıkçası.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, olmak istemiyorum.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
Yan etkisini ve etkisini bilmediğimiz için, kendimi risk altına almak istemediğim için olmak istemiyorum.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum kesinlikle.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
Güvenmiyorum çünkü.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Nedenini öğrenebilir miyiz peki?
Etkilerini bilmiyorum çünkü. Belki üç beş yıl sonra bilmediğim bir hastalık çıkarabilir bende.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Nedenini öğrenebilir miyiz peki?
Ya bilmiyorum ama istemiyorum.
Ee, Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yani düşünüyorum derken düşünceler var. Araştırma güzel olursa niye yaptırmayalım?
Yani, Kararsızım mı diyorsunuz?
Kararsızım derken hani böyle mücadele etmektense e, nitekim açıklaması güzel olursa yaptırmayı düşünüyorum.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Ee, herkes olduktan sonra belki. Yani hala güven bir o güven yok yani bizde. Yani kararsızız.
Peki çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Düşünürüm. Anında.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
E, nedenini, e, nedeni e, sağlığım için.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
E, şu an büyük bir salgın var. E, zaten bunun e, panzehiri de aşıdır. E, güvenmek zorundayız. Ben şahsım adına olmayı düşünüyorum.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yani evet düşünüyorum ha. Ya Bu hastalık bitecekse tabii ki.
Covid on dokuz aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, olmak istemiyorum.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
Ya Çin'den bulaştı zaten hastalık. Çin'in aşısını olmaya gerek yok bence. Öyle düşünüyorum.
Sevgili T V üç yüz altmış altı izleyenleri, bir sokak röportajımızın daha sonuna geldik. Bize Facebook ve YouTube T V üç yüz altmış altı üzerinden ulaşabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.